Arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Brookhaven'daki gizli komutlara bakacağız arkadaşlar. Bunları bir YouTuber'dan öğrendim. YouTuber kaynağından öğrendim. Benim mister Brookhaven kalmış en son. Tamam arkadaşlar. Hadi arkadaşlar geçelim videomuza. Arkadaşlar e, bayağıdır video atmıyordum. Parmağım şey olduğundan atmıyordum arkadaşlar. Bu yüzden atmıyordum. Yani şimdi atacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk kodumuz, eğer biz buraları görmek hiç istemiyorsak yazıyoruz slash clear ve temizlendi. Gördüğünüz gibi. Ama insanlar yazınca geliyor mesela. Bakın geldi. İnsanlar yazmadığı sürece burada böyle havlu kalır. Arkadaşlar diğer komutumuz arkadaşlar e, mute komutu arkadaşlar. Kimler var serverda? Adam skill B Z yapalım. Mute adam. Aa, yanlış yazıyorum. Adam skill B Z. Tamam. Evet. Arkadaşlar şimdi o yazsa, o adam skill B Z yazsa arkadaşlar, şu an ben onu duyamayacağım ne yazdığını. Arkadaşlar diğer şeyimiz ise e, slash e dance var. Şöyle dans zaten bir videomda göstermiştim. Arkadaşlar şöyle e, bir tane daha var. Kom şey komutumuz. Bu Brookhaven'da işe yarıyor diye biliyorum arkadaşlar. A I Danle Wolf. A, bakın ama sansür yedim ama Aydanle Wolf oldu. Brookhaven'dan oldu. Q işareti var zaten. Arkadaşlar bir de Wolfpack var. Bakın. Sonra arkadaşlar e, slash edance iki var. Brookhaven'da kullanılmıyormuş. Arkadaşlar kod, komutlarımız bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.